Gençler merhaba. Ee, integral bittikten sonra matris yapacağız demiştik. Matristen sonra yine videodaki yorumlara göre sırayla e, fonksiyon, trigonometri yapalım. Ee, yani e, duruma göre bakacağız. Şimdi matrislerde böyle yine konu konu gideceğiz. Yani e, ben her e, özelliğin yanında böyle anlatacağım uzun uzun. Bakın toplama işlemi yaparken şununla bunu topluyoruz. Yani birinci elemanı birinci elemanı gibi diye düşünelim. Toplarsam kaç yapar? yedi. Bu ikisini toplarsam eksi beş. Bu ikisini toplarsam iki. Bu ikisini toplarsam bir. Yani yeni matrisim yedi, eksi beş, iki ve bir olacak. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz artık? Buraya A, B, C, D diyelim. Artı ya da eksi fark etmez. Toplama çıkarma. Ee, buraya da E, F, G ve H diyelim. Bakın toplarken ne yapıyormuşuz? A artı E, B artı F ve C artı G ve en sonunda D artı H. Eğer şurası eksi olsaydı bu aradaki işaretler eksi olacaktı. Umarım anlaşılmıştır. Peki. Mesela bir sayıyla çarparken ne yapıyoruz? Ee, şöyle yapalım. Bunu iki ile çarpalım hepsini. Tek tek çarpacağım. üç, eksi iki, dört, eksi bir. Bakın eksi. Bunu iki ile çarparsam eksi iki. iki ile çarparsam eksi iki. iki ile çarparsam sıfır. iki ile çarparsam dört. Bakın üçten eksi ikiyi çıkartacağım. üç eksi eksi iki. Eksi ikiden eksi ikiyi çıkartacağım. Eksi iki eksi eksi iki. Yani direkt çıkartalım aslında. dörtten sıfır çıktı dört. Eksi birden dört çıktı. Eksi beş. Düzenlersem üç artı ikiden beş. Burası sıfır. Burası dört ve eksi beş çıkmalıymış diyorum. Evet, bunu iki ile çarpacağız. Bunu da e, üç ile çarpıp çıkartacağız. Bunu iki ile çarparsam bakın iki a dediğim şey ne oluyor? iki eksi iki sıfır sekiz. e, üç b dediğim şey ne oluyor? üç ile çarparsam eksi dokuz, on iki, üç ve eksi on sekiz. Bakın ikiden eksi dokuzu çıkartırsam on bir. Eksi ikiden on ikiyi çıkartırsam eksi on dört. sıfırdan üçü çıkartırsam eksi üç. sekizden eksi on sekizi çıkartırsam yirmi altı olmalıymış. Şuradaki işaret eksi. Peki devam edelim. Ee, A'yı biliyoruz. B'yi de biliyoruz. Yani B'den neyi çıkartacakmışım? üç A'yı. Şunu üç ile çarpalım. üç A Ee, ben bununla bunu çarparsam üç C yapar. Bununla bunu çarparsam eksi altı. Bununla bunu çarparsam dokuz. Bununla bunu çarparsam altı yapacakmış. Peki B'den eksi üç A'yı, yani B'den A, üç A'yı çıkartalım. D'den C, üç C çıkacakmış. Ee, sıfırdan eksi altı çıkarsa altı, birden dokuz çıkarsa eksi sekiz, eksi C'den altı çıkarsa eksi C eksi altı. Bakın eğer bu matris buna eşitse şurası altıya eşit olacakmış. Yani D eksi üç C altıya eşit. B dediğim şey altı. Ee, burası eksi sekiz zaten. Burası da eksi iki eşitmiş. Yani eksi C eksi altı da eksi iki eşitmiş. Ee, şurası altı. Eksi C eksi altı. Bunu karşı attım dört. C ne olacakmış? Eksi dört. B'yi de zaten ne vermiş? B'de B'de hata mı yaptım? Ee, B'de hata mı yaptım? Hemen şöyle bir bakayım. Bir kere B diye bir şey yok ki zaten. Var mı? Yok. Evet. Ee, <laughs> malum şurası sıfırdan e, eksi altı çıkınca şu B değil altı. Yani D dediğim şey ne olacak peki? D eksi üç C altıya eşit. C'yi eksi dört bulduk. Eksi dört. Gereksiz yere oyalandım diyorum. D artı on iki eşittir altı. Bunu karşıya atarsam D dediğim şey de eksi altı olacak. Yani burası kaç yapmalıymış? Eksi on. Evet. Şimdi çarpma işleminde ne yapıyoruz? Satırla sütunu çarpıyorum. Şimdi eksi, bunu yazalım böyle. Eksi bir çarpı bir. üç çarpı sıfır. A çarpı üç ve e, eksi iki çarpı şey, e, eksi iki çarpı dört, eksi sekiz. Bakın bunların hepsini e, toplarsam sıfır matrisi yapmalıymış. E, çünkü satırla sütunu komple çarpıyorum. Bakın burası eksi bir artı sıfır artı üç a eksi sekiz eşittir sıfır. Eksi dokuz, dokuz. A kaç çıkmalıymış? Gördüğünüz gibi üç çıkmalıymış. Şimdi bakın satırla sütunu çarpıyorsunuz. Bakın satır çarpı sütun. Aklınızda şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Bakın A Ü'den önce gelir. Yani satır sütun. Hani Türkçe'de hani A, B, Ü sonda ya şöyle. Satır sütun. Hiç unutmazsınız böyle. Ben böyle aklımda tutuyorum. Peki ne demek bu? iki çarpı dört sekiz. üç çarpı eksi iki eksi altı. Bakın satır sütun. Şimdi şu ikisini çarpacağım. iki çarpı bir iki. üç çarpı sıfır sıfır.
Eksi iki çarpı dört, eksi sekiz, sıfır çarpı eksi iki, sıfır yazalım şöyle. Eksi iki çarpı bir, eksi iki, sıfır çarpı sıfır, sıfır. Bakın sekizden altı çıktı, iki. iki ile sıfırı topladım, iki. Burası eksi sekiz. Burası da neymiş? Eksi ikiymiş. Gayet basit. Çarpma işlemi genelde en zoru gibi düşünülebilir. İnanın en kolayı. Bakın satırla sütunu çarpacağım. Sinüs x, sinüs x, sin kare x artı kosinüs x, kosinüs x ile çarparsam kos kare x. Yine satır ve sütunu çarpacağım. Ee, ne olacak? Cos x çarpı sin x artı sin x çarpı cos x yapacakmış. Bakın sin kare artı cos kare birdir. Burası ne yapar? iki tane sin x çarpı cos x yapar. Bu da sinüsün yarım açı formülü. Sinüs iki x yapacakmış. Evet, devam edelim. Bakın satırla sütunu çarparsam burayı elde ederim. Satırla sütunu çarparsam burayı, satırla sütunu çarparsam burayı. Aslında A dediğim şey şuymuş. bir çarpı sıfır, iki çarpı iki. Yani A buradan kaç çıkıyor? dört. Ben hepsini tek tek göstereceğim. Bakın satırla sütunu çarparsam şurayı, satırla şurayı çarparsam sütunu B'yi. Yani iki çarpı bir, yani B dediğim şey iki çarpı bir, üç çarpı iki. Yani buradan kaç gelecek bu da? altı, iki daha sekiz. Peki satırla sütunu çarparsam direkt C gelecek. Yani sıfır çarpı eksi bir sıfır, eksi bir çarpı eksi iki iki. Bu da C'yi verecekmiş. Bakın C'de kaç çıktı? iki. E, toplarsam sekiz, on, on dört yapacakmış. Tabii tek tek çarparak bulabilirsiniz ama şu noktaları bulmaya gerek yok. Yani bununla bunu çarparsam şuradaki birinci elemanı, bununla bunu çarparsam ikinci elemanı, bununla bunu çarparsam üçüncü elemanı. Yani ilk önce satırı düzenliyorum. Yani satır satır gidiyorum yani çarparken. Evet. Devam edelim. A kare yani sıfır, bir, eksi bir, iki, yani sıfır, bir, eksi bir, iki çarpacakmışız. Bakın satır, sütun. sıfır çarpı sıfır, sıfır. bir çarpı eksi bir, eksi bir. sıfır çarpı bir, sıfır. bir çarpı iki, iki. Eksi bir çarpı sıfır, sıfır. iki çarpı eksi bir, eksi iki. Eksi bir çarpı bir, eksi bir. iki çarpı iki, dört. Bakın düzenlersem eksi bir, iki, eksi iki ve üç yapacakmış. Gayet basit. Peki burada ne yapacağız? Önce a kareyi bulacağız. Sonra bunu eksi üç ile çarpacağız. İlk önce a kareyi bulalım. Yani a çarpı a ne demek? bir eksi iki, iki, üç. bir eksi iki, iki, üç.
Peki satır ve sütunu çarpıyorum. bir çarpı bir, bir, eksi iki çarpı iki, eksi dört. bir çarpı eksi iki, eksi iki, eksi iki çarpı üç, eksi altı. iki çarpı bir, iki, üç çarpı iki, altı. iki çarpı, yani yine satır sütun. iki çarpı eksi iki, eksi dört, üç çarpı üç, dokuz. Bakın buraya ne buldum? Ee, eksi üç, eksi sekiz, şöyle yazayım, sekiz ve tabii şurada ne var? beş. Şimdi bu bulduğum şeyin adı a kare. Peki bir de eksi üç a'yı bulacağız. Onu da şöyle kağıt getireyim ben. Ee, bakın eksi üç a'yı nasıl bulacağız? Bakın yani e, a'yı, a'yı biliyorum. üç ile çarpacağım önce. Bakın üç ile çarparsam ne olur? üç. üç ile çarparsam ne olur? Eksi altı. üç ile çarparsam ne olur? altı. üç ile çarptım dokuz. Peki a kareyi kaç bulmuştuk? Şöyle bakalım a kareyi. A kareyi de şey bulmuştuk. Ee, eksi üçe eksi sekiz, sekize beşten bunu çıkartacakmışım. Yani üç, eksi altı, altı, dokuzu çıkartacakmışım. üçten üçü çıkartırsam eksi altı. Eksi sekizden eksi altıyı çıkartırsam eksi iki. sekizden altıyı çıkartırsam iki. beşten dokuzu çıkartırsam eksi dört yapmalıymış diyorum. Yani eksi altı, eksi iki, iki, eksi dört. Evet. Şimdi transpoz çok kolay. Bakın bu satırları sütun yapıyorsunuz. Bakın bu demek ki satırla sütunu değiştir. Satır, sütun değişsin. Yani şu satır ya, sütun yapacağım. Çok basit. Emin olun. dört, sıfır, eksi bir. Satırı sütun yapıyorum. bir, eksi iki, bir. Satırı sütun yapıyorum. üç, sıfır, dört olmalıymış. Bakın dört, bir, eksi üç, sıfır, eksi iki, sıfır, eksi bir, bir, dört. Gayet basit. Satırı sütun yapıyorsun. Sütun. Satırları sütun haline getiriyorsun. A'nın transpozu satırı sütun yapıyorum. Satırı sütun yapıyorum. Bu neye eşit olacakmış? üç, dört, iki, yediye. üç, üçe eşit tamam. iki, iki eşit tamam. yedi, yedi eşit tamam. O zaman burası da kime eşit olacakmış? X eksi üç eşittir dört. X kaç yaparmış? yedi. Umarım anlaşılırdır. A'nın transpozunu alacakmışım. A'nın transpozu satır sütun yapacağım. iki, eksi üç, dört, sıfır, eksi bir, üç. Bu buna eşit olacakmış. Bakın iki, eksi üç, dört. Yani şurası sıfır olacakmış. Şurası x eksi ikiye eşitmiş. Şurası x eksi y'ye eşitmiş. üç de üçe eşitmiş bakın.
Peki burada ne olur? Ee, bize x artı y'yi soruyor. Tek seferde bulabiliyor muyum? Toplasam bulamıyorum. Çıkartırsam da bulamıyorum. O zaman ne yapalım? Ee, şunu yani x eksi iki y eşittir sıfır. X eksi y neye eşitmiş? Eksi bire. Ee, bakın şöyle yapalım. Şöyle olsun. Alt altı toplarsam eksi y eşittir bir. Y neymiş? Eksi bir. Y eksi bir ise x kaç çıkıyor? Eksi iki. X artı y. Bakın toplarsam kaç çıkıyor? Eksi üç çıkar. Kolay yine. A'nın transpozu. A'nın transpozu bire sıfır. Satırları ne yapıyordum? Sütun yapıyordum. Bununla neyi toplayacakmışım? B'nin transpozunu yani ikiye eksi bir, sıfıra bir yapmalıymış. Toplarsam üç, eksi iki, eksi bir ve dört. üç, eksi iki, eksi bir, dört. Peki A'yı ilk önce çarpalım. Sonra e, çarpıp transpozunu alacakmışım. Önce çarpalım. Satırla neyi çarpıyorum? Sütunu. üç, üç. Bununla bunu çarptım. Eksi dört. bir çarpı ikiden iki, iki çarpı sıfırdan sıfır, bir çarpı birden bir, iki çarpı birden iki. Şöyle yapalım. iki. Şimdi bununla da bunu çarpacağım. sıfır, iki. Ben artık biraz hızlanayım. sıfır, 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 eksi bir. Düzenlersem bakın. Eksi bir, iki, üç, iki, sıfır, eksi bir. Bakın şimdi bunun transpozunu alırsam satır üstün yapıyorum. Eksi bir, iki, üç, iki, sıfır, eksi bir. Bakın x kaçmış o zaman? Eksi bir. Ee, y nerede? Burada. Bakın y kaçmış? sıfır. Z nerede? Burada. O da üç olacakmış. Eksi üç. Eksi bir, eksi dört. Bakın çok basit. Yani integralden sonra eminim kolay gelmiştir. Ee, bugün öyle çok uzun da bir video olmayacak. Ee, inanın. Şimdi ben neyse yani bugün çok uzun video olmayacak. Yani bu testlerin hepsini bitirmeyeceğim. Ama e, bu hafta da komple matrisi bitirip sonra istediğiniz şeyleri yapmayı, ki deneme çözeceğim bir tane mutlaka yine Metropol'ün denemelerinden. Kendim bir tane deneme hazırladım ama birkaç tane sorusu eksik kaldı. Onu da çözeceğim. Ama yani siz yine de isteklerinizi yorumlara yazın. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Neyse. Şimdi diyor ki bana şunu bul diyor kardeşim. X gördüğün yere A yaz diyor. A kare artı iki A artı bir. Bu mevzu nedir peki? Yani şimdi bunu ilk defa göreceğiz. Onu açıklayacağım. İlk önce şöyle bir A kareyi bulalım. Sakin sakin. İntegralden sonra biraz sakinleşelim. Çünkü integral dokuz video sürdü. E, herhalde çektiğimiz en uzun videoydu.
Yani satır, sütun çarparak gideceğim. bir, sıfır, bir yazacağım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç yazacağım. sıfır, sıfır, sıfır yazacağım. sıfır, iki, dört. Bakın neyi bulduk? A kareyi bulduk. Yani bakın şurası neymiş? A kare. Burayı iki ile çarpacakmışım. Bakın iki a'yı bulacağım şimdi. iki a. iki ile çarparsam iki eksi iki, sıfır, dört. Peki şu bir nedir? Bakın şu birim mantığını şöyle yapın. Birim matris. Yani kaça kaçtık bu matris? ikiye ikilik ya. bir, sıfır, sıfır, bir. Yani ikiye ikilikten kastım şu. Bakın e, kare matris. Neyse şunu aç, yaz, toplayalım bir sonra konuşalım. Şimdi buna bunu ve bunu ekleyecekmişim. Hepsini toplayacağım. Yani bir, üç, dört. Bakın dört. Eksi üç, eksi beş, eksi beş. Tamam. sıfır, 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 dokuz, dört, sekiz, dokuz, dokuz. Gördüğünüz gibi doğru yapmışız işlemi. Şimdi e, bir, sıfır, sıfır, bir. Bu iki çarpı iki tipinde bir matris diye şeklinde bir. Niye iki çarpı iki? Çünkü iki tane satır var, iki tane sütun var. Mesela şöyle bir şey e, e, sıfır, bir, sıfır, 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 bir. Bu da üç çarpı üç tipinde birim matris oluyor. Satır, satır, satır. üç tane satır var, üç tane sütun var. Hatta şöyle düşünün mesela. A bir, bir, A bir, iki, A iki, bir, A iki, iki. Şimdi bunları da ileride kullanacağız majör minör bulurken. Birinci satır, birinci sütun. Birinci satır, ikinci sütun. İkinci satır, birinci sütun. İkinci satır, ikinci sütun. Yani o zaman A, X, X demeyelim de A, M, N diyelim. Şimdi M çarpı N tipinde bir matris. Bakın bu şu ilk neyi veriyormuş? Satırı. Şu neyi veriyormuş? Sütunu. Anlaştık mı? Umarım anlaşılır olmuştur. Evet. Devam edelim. Ee, bakın A'nın dört kere, yani ilk önce A kareyi bulacağım. A çarpı A'yı, sonra A kare çarpı A kare yapacağım. Yani bir, sıfır, iki, eksi bir, ee, bir, sıfır, iki, eksi bir. Şimdi satır, sütun çarptım. bir çarpı sıfırdan bir. bir çarpı sıfır, sıfır. Burası sıfır. Bakın iki çarpı eksi ikiden sıfır. sıfır çarpı eksi birden bir. Aa, bakın ne geldi? Birim matris geldi. Bakın A kare neymiş? bir, sıfır, sıfır, bir. E ben bir tane daha A kare ile çarparsam bakın ne gelecek? bir, sıfır, sıfır, bir. Niye birim matris dediğimizde anlamış olacaksınız. Yani burası A üzeri dört olacak. İstenileni bulmuş oluyorum. Satır sütun bir çarpı sıfırdan bir.
sıfır çarpı sıfırdan sıfır, sıfır çarpı sıfırdan sıfır, sıfır çarpı birden bir. Bakın ne geldi? Kendisi geldi. O zaman birim matris dersek, birim matrisin bütün kuvvetleri, mesela A kare eğer bir sıfır sıfır bir ise bunu kaç taneyle çarptınız mesela bunu iki yüzüncü kuvveti de yapsanız yine bir sıfır sıfır bir gelecekmiş. Peki bakın A üzeri on üç. Bunu on üç defa mı çarpacağız? Hayır. Burada da yine bir kural yakalamaya çalışacağız. Şimdi ilk önce bir A çarpı A'yı bulalım. bir üç sıfır eksi bir ile bir üç sıfır eksi biri bir çarpalım. Satır sütun bir sıfır bir üç eksi üç sıfır üç eksi üç sıfır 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 bir bir. Bakın A kare ne geldi? A kare birim matris geldi. Birim matris. O zaman şu, şu A üzeri on üç şöyle yazabilir miyim? A'nın karesinin altıncı kuvveti çarpı A. Bakın şu A kare birim matris olunca altıncı kuvveti de birim matris olacak. O zaman en son bakın yine ne kalacak geriye? A kalacak. Ee, bakın umarım anlaşılmıştır. Bakın şimdi yapacağız. Yani birim matrisin bütün kuvvetleri yine birim matris yapıyor. Yani kendisi yapıyor. A çarpı A iki bin on sekizi tabii ki hesaplamayacağız ama yani hesaplayacağız da yani iki bin on sekiz defa çarpmayacağız. Bir kural yakalamaya çalışacağız burada. Eksi üç eksi iki sıfıra üç ee, yine eksi üç eksi iki sıfıra üç. Satır sütun dokuz sıfır dokuz altı eksi altı sıfır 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 dokuz dokuz. Bakın A kare ne geldi? Gördüğünüz gibi dokuz çarpı bire sıfır sıfıra bir. Ha, o zaman şunu diyeceğiz. Bakın A kare üçün karesi çarpı birim matris. Yani bir sıfır sıfır bir. Bakın ben o zaman iki bin on sekizinci kuvvetini alması için, yani iki bin on sekizin yarısı kaç yapar? bin dokuz. Bunun bin dokuzuncu kuvvetini alacağım. Bunun kaçıncı kuvvetini alırsam alayım birim matris gelecek bakın. O da ne yapacak? üç üzeri iki bin on sekiz. Anlaşılmıştır umarım. Bir kez daha açıklıyorum. Bakın şu dokuz, A karede dokuz geliyorsa birim matrisin bütün kuvvetleri, yani bir sıfır sıfır birin bütün kuvvetleri, mesela ben buraya yüz de alsam yine bir sıfır sıfır bir gelecek. bin de alsam, çünkü birim matrisi biliyorum ki kaç tanesini yan yana çarparsam çarpayım hep birim matris gelecek. E o zaman bunun kuvvetini almak kaldı. Bu iki bin on sekiz yapması için bin dokuzuncu kuvvetini almam lazım. iki bin on sekiz yapması için. E, kendini bildiğiniz üslü sayı aslında. üç üzeri iki bin on sekiz e, ve birim matris yaptı. Peki şuraya bakalım.
bir eksi bir sıfır bir ile bir eksi bir sıfır biri çarpalım. Satır sütun bir çarpı sıfırdan bir. Eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi birden eksi iki. sıfır çarpı sıfırdan sıfır. sıfır çarpı birden bir. Bakın şu an hiçbir şey göremedik. Ee, bir kez daha çarpalım. Yani A kare çarpı A'ya bakalım şimdi de. Sonra bir kural yakalayacağız. A kare ile, yani bu A kareydi. Neye çarpacakmışım bunu? Yine A ile bir, eksi bir, sıfır, bir. Bir kural yakalayabilecek miyiz? Ee, bakın şöyle yapacağım yine. Yani A küpü bulmaya çalışıyorum. Satır, sütun. Bununla bunu çarpacağım. Bununla bunu çarpacağım. bir gelecek. Bununla bunu çarptım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. sıfır, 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 bir, bir. Ha, o zaman şunu diyebilir miyiz bakın. A'da burası bir, sıfır, bir, sıfır, bir. Bakın şu üçlü hep aynı. Gördünüz mü? Yalnızca ne oluyor? Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Ha, o zaman bakın A'nın birinci kuvvetinde eksi bir. A'nın karesinde eksi iki. A'nın kübünde eksi üç. O zaman A'nın otuz ikinci kuvvetinde bakın ne oluyormuş? otuz iki oluyormuş. Devam edelim. A kareyi bulalım ilk önce. iki, iki, eksi sekiz, eksi sekiz ile iki, iki, eksi sekiz, eksi sekizi çarpacakmışım. Satır, sütun. dört, e, eksi on altı daha, eksi on iki. E, dört, eksi on altı daha, eksi on iki. Bakın bunu çarpacakmışım. Eksi on altı, altmış dört, kırk sekiz yapar. Eksi on altı, altmış dört, kırk sekiz yapar. Bakın bu K çarpı A olmalıymış. A dediğim şey ne? iki, iki, eksi sekiz, eksi sekiz. Burayı kaç parantezine alırsam burası iki yapar? Değil mi? Ya da bunu buna bölersem ne olur? Eksi altı, eksi altı, eksi altı, eksi altı. Bakın K neymiş? Eksi altıymış. Evet, bir önemli konuya daha geldik. Bir matrisin tersi nasıl bulunur ona bakalım. Bakın A matrisi A, B, C, D olsun. A üzeri eksi bir demek arkadaşlar. E, matrisin tersini şöyle buluyoruz. bir bölü A D eksi B C. Bunu şeydeki gibi düşünebilirsiniz, fonksiyonlardaki gibi. Bununla bunun yeri değişiyor hatırlayın. D ile A. Bunları da eksiyle çarpıyorum. Eksi C'ye eksi B. Yani bunun bir ispatı var ama şimdi onunla çok ilgilenmek istemiyorum. Yani ispattan ziyade ezberleyin gitsin şimdilik. Çünkü ispatı da zaten çok kolay değil. Yani ispatlaması kolay değil. Peki bakalım direkt ezberden yapacağız yani. A'nın tersini bakın şöyle bulacağım. bir bölü, bununla bunu çarpacağım altı, eksi, bununla bunu çarpacağım beş.
Bakın ne yapıyorduk? Bununla bunun yeri değişiyor. Eksi iki, eksi üç. Şunların da işaretleri değişiyor. Eksi bire, e, eksi beş. Bakın bu zaten bir yapar burası. Takip et. Eksi iki, eksi beş, eksi bir, eksi üç. Bakın bir tane daha yapacağım zaten. A'nın tersi nasıl bulunuyormuş? bir bölü üç kere iki, altı, iki kere bir, iki. Bununla bunun yeri değişiyormuş. ikiye üç. Bunların da işaretleri değişiyor. Eksi bire, eksi iki. Burası dört yapar. Hepsini dörde bölelim. iki bölü dört. Yani şurası ne yapacak? Şöyle yazayım şuraya ilk önce. iki bölü dört. Bununla çarparsam çünkü burası bir bölü dört yapar. Çarparsam eksi iki bölü dört, eksi bir bölü dört, üç bölü dört. Düzenlersem bir bölü iki, eksi bir bölü iki, eksi bir bölü dört ve üç bölü dört yapmalıymış. Bakın basitti. Ee, yine A'nın tersini vermiş. C'yi sormuş. Yani şunu soruyor bana. A'nın tersini ben nasıl bulacaktım? bir bölü eksi üç, eksi eksi dört. Bakın zaten burası bir yapıyor. Ne yapacağım? Bununla bunun yeri değişecek. bire eksi üç. Bunların da işaretleri değişecek. Eksi ikiye iki. Bakın C hangisi? Eksi iki. Evet, bence bugünlük yeter. Ee, şimdi de yüklemesi de var bu videonun. Ee, yine bugün geç oldu. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, yani videoyu beğenmeyi e, unutmayın gibi böyle şeyler çok söylemiyorum ama etki, beğenirseniz böyle çok etkileşim oluyormuş. Bence beğenin. Ya beğenmediyseniz tabii beğenmeyin ve altından beğenmediğiniz yerleri yazın ki biz de kendimizce e, güzel şeyler yapmaya çalışalım. E, teşekkür ediyorum. Tabii ki neydi bizim benim en büyük e, destek olabileceğiniz şey? yös A R T. A R T. Nereden? Google Play'den ve App Store'dan indirebiliyorsunuz. Play, App Store. Yani belki sizlere için olmaz ama seneye yalnızca YÖS'le ilgilenip e, yani buraya video atmamızı isterseniz, kardeşleriniz varsa bize destek olun. Etrafınızdaki arkadaşlarla bizi paylaşın. E, böyle daha çok büyüyelim istiyorum. E, yani ben matematik biliyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatıyorum. Evet, yazım biraz çirkin ama yapacak da bir şey yok. E, yani elimizden bu geliyor. Teşekkür ederim.